Bu dersimizde more komutunu göreceğiz. More komutu metin dosyalarının içeriğini terminal ekranında okumamızı sağlayan bir komuttur. Örnek veriyorum, uzun metin adında ben bir tane dosya oluşturdum. Bu dosyanın içeriğini görüntülemek için more komutunu kullanabiliriz. More uzun metin dediğim zaman terminal ekranına bastırabildiği kadar ekran satırını yazdırıyor. Yazdıramadıklarını da Enter tuşuyla satır satır okuyabiliriz veya boşluk tuşuna bastığımız zaman bir sonraki sayfayı görüntüleyebiliriz. 34. satıra kadar okuduk. 35. satırdan itibaren diğer sayfayı görüntülemek istediğimiz zaman boşluk tuşuna basıyoruz ve 35. satırdan itibaren metin dosyasının devamını okuyabiliyoruz. Tekrar bir önceki sayfaya dönmek için B tuşuna basarak bir önceki sayfayı görüntüleyebilirsiniz. Q tuşuyla da okuma işlemini tamamlayabilirsiniz. Less komutu da aynı şekilde more komutu gibi kullanılır. Bunu da hemen göstereyim. Uzun metin dediğim zaman aynı şekilde aynı tuşlarla boşluk, enter, B tuşlarıyla bu dosyanın içeriğini less komutuyla da görüntüleyebilirsiniz. Q tuşuna bastığınız zaman da doğrudan çıkabilirsiniz. Bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.